Oğlum abi direkt söyle bunlar bana. ya sana bir şey He? diyeyim mi? Şu bu hafta Samet'in Ankara'daki takımın mühteşem oyunu ve galibiyetinden sonra bir şeyi söyleyeceğim. Dünyada abisine en çok zarar veren adam sensin biliyor musun? Hayır. Ay, abim Beşiktaş'a abim ay, abim diye Allah, diye adamı antibatik hale getirdim ben. Hiç demedim ya. Bir kere demedim. Ne demedim Vallahi ben? Vallahi demedim. Her programda. Bana göre faydası oluyor, oluyor. Bana göre faydası oluyor. Beşiktaş'a gelse 3 maç sonra gitti. Hayır. Ben, abi, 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 Keşke de de getirseydim yani, daha iyi olurdu ya. Evet. Ertuğrul evet. Sağlam ya dünkü çocuk Beşiktaş'a teknik evet. direktör abinin önünü kestin ya. Ben kestim. Abinin önünü kestin sen. Ben kestim. <laughs> Mütevazi takımlardan Şimdi ne yine. Abi ne ilgisi aşırı. Garip tuhaf falan başka bir konuya girdin. Niye giriyorum? Hiç alakası yok. Gel abi seninle biraz dert çalışalım. Sen çok ateşlisin. Sevgili gel. Adnan Ay Baba. Gidiyorum ben abi. Siz programı ay, ay bir saniye bir şey söyleyeceğim. Programı ben yönetiyorum. Siz dilediğiniz gibi aşağıdan malzeme çıkartıyorsunuz, kalkıyorsunuz. Ya yine bir şey mi çıkıyor oradan? Ne Nereye gidiyorsunuz? ben anlayamadım. Çalışalım hadi, hadi, biraz. Hadi hadi buyurun hadi. Sen Kork 40 yıllık ayrı abi gel. Okulda buyurun, be, mıyız be. sevgili Adnan Profesör. Ay Baba? Ay gel. Profesör. Profesör. Buyurun. Futbol. Futbol. Değil mi? Taktik. Peki. Al abi. Gel ben abi. Beşiktaş'ın sistemi ne abi? Şimdi ben önce bakayım benzetebilecek miyim? Pors. Tamam. Anlı şöyle geliyor. Tamam, çok güzel. Ne çiziyorsunuz sayın işler? Önce Pors. Beşiktaş'ın çizim. taktiğini mi çiziyorsun? Beşiktaş'ın taktiğini mi çiziyorsun? Pors'u mu? Çok şirin oldu bak. Sayın hayri işler, ne çiziyorsunuz? Hayır, Söyler abi. misiniz? Biz şimdi burada Bir saniye, bir saniye sayın ay baba. Evet, Beşiktaş'ın taktiği. Evet. O tavşan gibi oldu. Altına oluyor. adnan mı yazdınız? Şimdi Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın Antalya maçındaki en önemli eksiği nedir? Sence? Bir dakika ne oldu? Şimdi abi, sana diyeceğiz. Bir tamam. Beşiktaş'ın evet. bana sol kulvarında olan iki oyuncuyu söyle bakayım. Teyo. Ben Aydın. Mesela, ne oldu? Bir de test döndük. Niye test? Ben sana çocuğum. ders veriyorum. Teyo. Evet. Aydın. Evet. Öyle mi? Evet. Öyle değil. Evet öyle. Nasıl öyle. efendim? Holosko ve Aydın. Sağdan. Hayır efendim. Yok. Holosko sağ çizgi. Evet Aydın. abi. Teyyo Aydın. Sonra Serdar Özkan. Burası neye döndü? Yol geçen ha. anına döndü. Döndü. Kaçıncı dakikaya kadar? 2-0 olana kadar. Evet. 2-0'dan sonra oyuna kim girdi? Hayri girdi. Serdar Özkan. Evet. Buradaki yırtılma bitti. Bitti. Denge geldi. Sayın işler ne yazdığınızı izleyicilerimiz göremiyor. Biraz açılabilirsiniz. Peki İsim yazıyorsunuz Tanışıcı. Dert 40 yıl. Beşiktaş, İsimleri, Beşiktaş, isimleri. tam yazarsanız. Kırk yıllık Hayri abi anlatıyor şimdi. Sevgili Andanay Baba. Evet sevgili dinleyiciler, izleyiciler. Evet dinliyorum. Beşiktaş'ın inanılmaz kadroları sahadayken bu gördüğünüz zaten muhterem evet. altı bezleniyordu. Tabii. Ben de şampiyon Beşiktaş'ı yazıyordum. Hiç ağzını açma sana da ders veririm. Arkadaşlara da ders veririm. Bir. Siz e, hocanızın karşısında bence şu anda çok yanlış duruyorsunuz sevgili hayır, Adnan Aybaba. Yani. İki yani ellerinizi hayır, cebinizden pardon. çıkartın. Hayır, hayır. Sevgili ayrı işler Galatasaray'ın da kısa bir tahtada yorumunu alalım. Evet. Ondan sonra sevgili Geçelim. Adnan Aybaba eğer konuşanları yazmayacaksa burada tahtanın başında çok hevesli orada durmaya. Oturalım devam edelim. Ben çünkü anlamadım şu evet. anda ne yaptığınıza. Hayır, Siz size... bir şey anlatacağım diye kalktınız. Şimdi... Sadece dinliyorsunuz. Lütfen, Lütfen elinizi bir saniye. Şu anda sınıftayız. Yok ya. Lütfen. Başka? Bir saniye Hayri işler en büyüğümüz. Söz istemeden konuşmayacağız. Evet. Şu anda siz de sözlü desiniz. Tabii. Şu anda görüntü o. Ders Beşiktaş'ta ondan kaldınız. Bir dakika ben Şimdi Galatasaray'dan bir... da bir imtihan eder misiniz Sayın İşler? Sayın Aybaba'yı. Şimdi... Tahtayı siler misiniz Sayın Aybaba? Sayın Aybaba. Aybaba. Lütfen. Galatasaray Denizli'yi 4-1 yendi. Evet. Bir. Soru bir. Sevgili i̇yi İşler kalemi de... Bir dakika. Kalemi Sayın Aybaba'ya verin. Dersi yazsın. Ders Galatasaray. Onu da yazın Sayın Aybaba. Orada boşuna durmuyor. Galatasaray Denizli'yi 4-1 yenerken iyi mi oynadı kötü mü oynadı? Önce bir soru bir. Ya hayra bak sen şaşırmışsın. Soruyorum. Bak vallahi sen şaşırmışsın. İyi mi oynadı, kötü mü oynadı? Ben burada kendim çocuk gibi hissediyorum. Bu hissettim, kadar insanla ne yaptığınıza. Hayır. Şimdi... Siz bir şey anlatacağım diye kalktınız. Şimdi... Sadece dinliyorsunuz. <laughs> Lütfen elinizi bir saniye. Allah Allah. Şu anda sınıftayız. Yok Lütfen. ya. Başka. Bir saniye hayri işler en büyüğümüz. Söz istemeden konuşmayacağız. Evet. Şu anda siz de sözlü desiniz. Tabii. Şu anda görüntü o. Ders Beşiktaş'ta ondan kaldınız. Bir dakika ben Şimdi bir altın... Galatasaray'dan bir... da bir imtihan eder misiniz Sayın İşler? Sayın Aybaba'yı. Şimdi... Tahtayı siler misiniz Sayın, Sayın, Aybaba? Aybaba. Lütfen. Galatasaray Denizli'yi 4-1 yendi. Evet. Bir. Soru bir. Sevgili i̇yi İşler kalemi de... Bir dakika. Kalemi Sayın Aybaba'ya verin dersi yazsın. Ders Galatasaray. Onu da yazın Sayın Aybaba. Orada boşuna durma. Galatasaray Denizli'yi 4-1 yenerken iyi mi oynadı kötü mü oynadı? Önce bir soru bir. Ya Hayra bak sen şaşırmışsın. Soruyorum. Bak vallahi sen şaşırmışsın. İyi mi oynadı, kötü mü oynadı? Ben burada kendim çocuk gibi bu hissettim. Bu kadar abi. izleyici var. Siz milyonlarca, istediniz milyonlarca tahtaya kalkmak Sayın Erdoğan. Milyonlarca Ay izleyici nasıl var. Mi? Tamam, Siz istediniz tahtaya kalkmak. Bir şey sordum, oturuyorum şimdi yerim. Sormadınız abi. ki. Neyi sormadım? Ne? Göster, İyi ben. mi oynadı, kötü mü oynadı? Kötü oynadı. İşte böyle... Sıkışınca kaçar gider. Sayın Aybaba Ay sıfır oturun. Otur. otur. Tamam. Ne oldu okul Sıfır aldınız. Sözlü sıfır. Evet sayın Sala. işler Galatasaray'la devam edin. Anlat Hayrat. Şimdi Galatasaray'ı... Çok kısa Galatasaray alalım. Siz de geçerseniz böyle tahtada devam etmeyeceğiz. Peki sevgili kardeşim. Kırk Çok önemli iki sınavımız Kırk var. 40 yıllık hocamız ya. Ben öğretmenim kardeşim. Sana Engin abi, öğretmenlik yapıyorum. Hocam Galatasaray anlatın. Buyurun o zaman. Yanında tabii